Yavru köpeğinin ısırmasının normal olup olmadığını tart. Yavru köpekler, sürekli olarak yeni ailelerinin hiyerarşisinde yerlerini öğrenir. Isırmak veya kıstırmak onlar için sınırları test etmenin harika bir yoludur. Isırdıkları her şeyden aldıkları tepki, onlara dünyalarında neyin kabul edilebilir ve neyin kabul edilemez olduğu konusunda çok şey anlatır. Yavru köpekler eğlenmeyi ve oynamayı sever. İnsan eli veya parmakları ulaşılabilir olduğunda, bunları büyük oyuncaklar olarak görürler. Yavru köpekler oyun oynarken ağızlarını çok kullanırlar, bu nedenle oyun sırasında bir ele veya parmağa verdikleri ilk tepkinin onu ısırmak olacağını varsaymak yanlış olmaz. Diş çıkarmak bir köpek yavrusu için rahatsız edici olabilir. Ağızlarına bir şeyler sokarak ve baskı uygulayarak diş eti ağrısını gidermeye çalışırlar. Rahatlamak için bir oyuncağı veya uygun buldukları bir şeyi çiğneyebilirler. Yavru köpeğinin ısırmayı bir oyun haline getirmesine müsaade etme. Ellerini yüzlerinin etrafında veya yerde onların önünde sallayarak oyunlar oynamaktan ve ayrıca halat çekme gibi saldırganlığı teşvik eden oyunlardan uzak dur. Bu eylemler, yavruların ağızlarını kullanmaya cezbeder. Yavru köpeğin ısırdığında, ister oyun sırasında ister diş çıkarma sürecinde olsun, elini veya parmaklarını hemen köpeğin ağzından çek ve çok yüksek sesle, ah de. Hayır veya kötü köpek diye de bağırabilirsin ama yavru köpeğine doğrudan bir şey söylemekten kaçınmak en iyisidir. Genel olarak, ağzından hangi sözcükler çıkarsa çıksın, yavru köpeğin yalnızca onunla konuştuğun gerçeğiyle ilgilenir. Ona dikkat ettiğin anlamına gelir ve bu da onu senden bu tepkiyi almasına neden olan davranışı sürdürmeye teşvik edebilir. Yavru köpeğin kardeşi onu ısırdığındaki tepkisini taklit et. Yavru köpekler çok küçükken ve hala anneleri ve kardeşleriyle birlikteyken, bir çimdiğin veya ısırmanın ne kadar sert olduğunu aldıkları tepkiyle öğrenir. Anne onları bazen fiziksel olarak azarlasa da, bir yavru köpek kardeşini çok sert ısırdığında olan tepki, yüksek sesle ağlama ve hemen oynamayı bırakma şeklindedir. Bu süreç boyunca ne kadarın çok fazla ve ne kadarın çok sert olduğunu öğrenirler. Yavru köpeğine ısırmamayı öğretirken de aynı prensibi kullanabilirsin. Kollarını bağla ve beş on saniye boyunca onu görmezden gelerek yavru köpeğinden yüz çevir. Bazı durumlarda odayı terk etmek bile gerekebilir. Bir kıstırma veya ısırma sonrası sergilenen bu hareket, yavrunun seni ısırdığında eğlencenin durduğunu ve oyun süresinin bittiğini bilmesini sağlayacaktır.
Sakinleştikten sonra yavru köpeğinle oynamaya devam et. Tekrar şefkat göster. Eğer ısırma davranışı devam ederse tüm oyunu bırakıp gerekirse odadan çıkarak yavru köpeğini tekrar görmezden gelmen gerekir. Yavru köpeğin bu belirli davranışı sergilediğinde hiç ilgi görmeyeceğini anlayacaktır. Eğer yavru köpeğin diş çıkarıyorsa iyi çiğneme ve ısırma alışkanlıklarını teşvik etmek için ona uygun bir çiğneme oyuncağı ver. Bu diş çıkarmadığında bile ona çiğnemesi için neyin uygun olduğunu göstererek yardımcı olabilir. Yavru köpeğine herhangi bir yeni davranışı öğretirken olduğu gibi, tutarlı sonuçlar elde etmek için her zaman tutarlı olmalısın. Yavru köpeğini eğitirken tutumuna ve beden diline dikkat et. Yavru köpeğine veya köpeğine karşı sergilediğin farklı tutumlar veya beden dili, iyi veya kötü davranışları pekiştiriyor olabilir. Dikkatini çekmek için havlarken ona bakmak veya onunla konuşmak, kötü davranışları pekiştiren bazı eylemlerin örnekleridir. Sakin olduğunda ve güzelce oynadığında ona ilgi göstermek ve onunla konuşmak iyi davranışı pekiştiren eylem örnekleridir. Ona nasıl davrandığının ve bu eylemlere nasıl tepki verdiğinin farkında ol. Bunu iyi yaparsan sana saygı duyar ve seni çok sever. Yavru köpeğin veya köpeğin seni ne kadar ısırmak istiyor olsa da, uygun bir çiğneme oyuncağı olmadığını bile öğrenecektir. Bir köpek ısırmadan önce daima bir uyarı işareti verir, sen de yavru köpeğin ısırmadan önce bu uyarı işaretlerine bak. Bazen işaretler çok incedir ve şüphelenmeyen bir kişi tarafından gözden kaçabilir. Bir köpeğin ısırmasından önceki uyarı işaretleri aylarca hatta yıllarca sürebilir. Bunun bir örneği, bir köpeğin bir süre sert bir çocuğa tahammül etmesi ve sonunda herkesi şaşırtarak ısırmasıdır. Köpeğinin ısırmadan önce verebileceği bazı ince uyarı işaretleri, bunlarla sınırlı olmamak kaydıyla, bir kişiden kalkıp uzaklaşmak, başını bir kişiden çevirmek, sana yalvarır şekilde bakmak veya biri ona yaklaşırken esnemek olabilir. Daha belirgin uyarı işaretleri arasında, bunlarla sınırlı olmamak kaydıyla, kulaklarını arkaya yaslamak, tüylerinin boyun veya sırt boyunca dikilmesi, dişlerini gösterirken dudaklarını kıvırmak, doğrudan göz teması, hırıldamak ve havlamak sayılabilir. Köpeğinin korkudan ısırıp ısırmadığını belirle. Köpeklerin ısırma eğiliminin en yaygın nedenlerinden biri korkudur. Bu korku ille de kötü muamelenin veya kötü bir geçmişe sahip olmanın bir sonucu değildir. Korkunun kendisi, köpeğinin bir yavrudan bir yetişkine geçerken yetersiz sosyalleşmesinden kaynaklanır. Elbette, köpeğin sana ve ailene karşı rahat ve arkadaş canlısıdır, ancak bunun nedeni, günün çoğunda sizinle birlikte olmasıdır.
Hayatına daha düzensiz şekilde girip çıkan yeni, tanıdık olmayan insanlar ve hayvanlar genellikle köpeğinin korkularını tetikler. Köpeğinin ısırmasının başka bir nedeni olup olmadığını belirle. Köpeklerin ısırmaya ihtiyaç duymasının başka birçok nedeni vardır. Bunlar koruyucu eğilimler, acı, av dürtüsü, annelik içgüdüleri veya üreme ile ilgili içgüdüleri olabilir. Koruyucu eğilim tetikleyicileri köpeğinin seni korumaya çalıştığı durumlar, bir su veya yemek kabı, kişisel alan ya da en sevdiği bir oyuncak veya ikram olabilir. Acı kaynaklı ısırıklar, köpeğin bir nedenle dokunulmak istemediğinde meydana gelebilir. Belki de ağrılı eklem iltihabı olan yaşlı bir köpektir, korunduğu bir yara veya sakatlığı vardır ya da yanından geçen bir kişi farkında olmadan üzerine basmıştır. Av dürtüsü ısırma durumları, genellikle köpeğin için bir kovalamacayı başlatan herhangi bir şey tarafından tetiklenir. Yanından geçen koşucular, bisikletçiler, arabalar veya hayvanlar olabilir. Yeni bir annenin annelik içgüdüleri bazen şiddetli ve kuvvetli olabilir. Bir insanın dahil oluşunun gerekli olduğu zamanlarda yeni bir anne ve yavrularının alanına ve davranışlarına saygı göster. Çoban cinsi veya geçmişi olan köpekler, bacak ve ayak bileklerini ısırarak ve kıstırarak insanları veya hayvanları gütmek için doğal içgüdülerini izlemeye eğilimli olabilir. Köpeğine ısırmamayı öğretmek için duyarsızlaştırma ve karşı şartlandırmayı kullan. Bu sana köpeğini, korkmasına neden olabilecek durumlara, yalnızca tahammül etme olasılığı yüksek olan küçük seviyelerde maruz bırakma şansı verir. Bu maruz kalma sırasında, köpeğini mutlu bir ruh hali içinde tutmakla görevlisin. Böylece duruma odaklanmak ve korkulu veya tepkisel olmak yerine, sana ve onun için sahip olduğun özel ikrama veya oyuncağa odaklanır. Bu yöntemin genel amacı, köpeğinin garip veya korkutucu durumlarda bile olumlu bir ruh haline sahip olabileceğini anlamasına yardımcı olmaktır. Seninle ve köpeğinle çalışması için bir yardımcı bulmayı dene. Köpeğini yeni, tanıdık olmayan bir kişi ile eğitirken, yardımcına köpeğinin gösterdiği herhangi bir korkulu davranışı görmezden gelmesini ve bunun yerine sana bakmasını söyle. Köpeğinin zihnini bu durumun iyi kısmında tutmak için, yabancının yanında hızlı ve sık bir şekilde sunabileceği lezzetli yiyeceklerin hazır olduğundan emin ol. Eğer köpeğine ödülleri çok yavaş verirse bu, köpeğine bunun yine korkutucu bir durum olduğuna karar vermesi için yeterli zaman verebilir. Tabii ki, yardımcına köpeği korkutmamak için çok hızlı veya tehdit edici bir şekilde hareket etmemesini veya yüksek sesler çıkarmamasını hatırlat.
Köpeğine ısırmamayı öğretmek için davranış değişimini kullan. İkinci yöntem, köpeğinin korkulu davranışlarını eğlenceli ve daha uygun bir şeyle değiştirmesi için eğitmektir. Buna edimsel karşı şartlandırma denir. Bu tür eğitimin amacı, köpeğinin dikkatini, ayağının dibinde oturma, normal oturma veya uzanma gibi temel bir komutu izleyerek sana yeniden odaklamaktır. Bunlar, görevi tamamladıklarında genellikle lezzetli bir ikram ya da sevgi ve şefkatle sonuçlanacak, ödül temelli komutlardır. Korkutucu bir durumla olumlu bir ilişki oluşturur. Eğitim seansı boyunca köpeğini mutlu etmeye çalışmayı unutma. Eğitimi bitir ve köpeğini on on beş dakikalık bir seanstan sonra veya ödül malzemelerin tükenmeden önce durumdan çıkar. Köpeğinle olumlu pekiştirme kullan. Olumlu pekiştirme, istenen davranışa bakılmaksızın, yavru köpeğini veya köpeğini eğitirken çok yararlıdır. Uygun oyuncakları çiğnediğinde ve seni ısırmadan oynadığında onu övdüğünden emin ol. İstediğin gibi davrandığında köpeğine küçük, düşük kalorili bir ödül de verebilirsin. Herhangi bir eğitimde tutarlı olmak da önemlidir. Köpeğin ellerin, parmakların ve ayak parmaklarının her zaman yasak bölge olduğunu bildiğinden emin ol ve evine gelen konuklardan da, yavru köpeğinle veya köpeğinle bu sınırlara saygı göstermelerini ve bunlara uymalarını iste. Eğitiminde tutarlı ol. Köpeğine temel komutları ödül temelli bir yöntemle öğretmek, köpeğini sadece başarıya hazırlamakla kalmaz, aynı zamanda birçok durumda rehberlik etmen için seni aramayı da öğretir. Isırmaya neden olabilecek dürtü kontrolü ile ilgili sorunlarını yatıştırmaya yardımcı olur. Köpeğin, eğitiminde ilerledikçe, dikkatini yeniden odaklamak için açıklanan yöntemleri kullanırken onu yavaş yavaş farklı, potansiyel olarak korkutucu durumlara maruz bırak. Sabırlı, tutarlı ol ve her seansı olumlu bir tavırla bitir. Her köpek farklıdır ve kendine özgü bir hızda öğrenir. Kendini köpeğini eğitmeye adarsan korkutucu durumlarla ne kadar hızlı olumlu ilişkiler kurmayı öğrendiğine şaşırabilirsin. Elbette onların ısırmayı daha az istemelerini sağlar. Fiziksel cezaya başvurma. Köpeğin ısırmasından sonra fiziksel ceza asla bir hareket şekli olmamalıdır. Burun üzerine köpeğe vurmak yanlış anlaşılarak oyun zannedilebilir. Bu aynı zamanda daha fazla istenmeyen ısırma davranışına da sebep olabilir. Bir köpeğe vurmak veya bir köpeğe çok sert davranmak da sıklıkla daha fazla ısırmaya neden olur. Fiziksel ceza bir köpeği yaralayabilir, ancak aynı zamanda köpeğinle olan ilişkini de bozabilir. Ne pahasına olursa olsun bu tür disiplinden uzak dur.
Isıran bir köpeği eğitirken dikkatli ol. Köpeğini seni veya onun yanında duran birini ısırabileceği bir durumda bulursan kendine veya hedef kişiye sakin kalmasını hatırlat. Köpekler korku ve endişeyi hissedebilir. Köpeğine bağırma veya onu tekmelemeye çalışma. Bu eylemler onlarda daha fazla korku ve saldırganlığa yol açabilir. Doğrudan göz temasından kaçın ve köpeğine göz kulak olurken orada bulunan kişilere köpeğine hafif açılı durmasını söyleyerek onları daha dar bir hedef haline getir. Bu davranış, köpeğinin o anda alanı veya güvenliği için bir tehdit olmadığını bilmesini sağlar. Aynı zamanda onlara seni korkutmadıkları hissini verir. Bir tehdit köpeğin için sorun olmaktan çıkarsa ilgisini kaybeder ve durum çok daha yönetilebilir hale gelir. Ne zaman uzmanları arayacağına karar ver. Bir köpeği hayatının her alanında rahat olacak şekilde eğitmek zor olabilir. Ne yazık ki, ısırma arzusu bazen bir köpeğin kişiliğine o kadar işlemiştir ki, sahibinin eğitim yeteneklerini aşar. Kendini ne yapacağını bilemez bir halde bulursan ve eğitim çabalarında herhangi bir ilerleme kaydetmezsen geri alamayacağın herhangi bir karar vermeden önce profesyonel bir eğitmene danış. Bu durumlarda, köpeğine yeni bir yuva bulmak, bir barınağa teslim etmek veya en uç durumlarda ötenazi gibi aşırı eylemlerin dikkate alınması gerekebilir. Genel olarak sakin köpek sahipleri, köpek arkadaşlarının sakin özelliklerini ortaya çıkarma eğilimindedir. Köpeğinle oynarken, onları yeni insanlarla, yerlerle veya hayvanlarla tanıştırırken ve oturma odandaki rahat koltuğunda onun arkadaşlığının keyfini çıkarırken bunu aklında bulundur. Bunu yapman köpeğine, sakinleştiğinde ve başkalarıyla iyi oynadığında senden çok daha fazla sevgi ve şefkat gördüğünü bilmesini sağlayan huzurlu bir ruh hali aşılar.